Canlar canlar, hepiniz videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Free Fire Dünyası'ndan Vasiyetname arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Haliniz, keyfiniz nasıl? Umarım iyisinizdir canlar. Ee, kusura bakmayın, nefes nefeseyim. Canlar hastayım. Ee, kıl dönmesi oldu bende. Bu yüzden <clears throat> oturup kalkmakta falan hep çok zorluk çekiyorum arkadaşlar, yürümekte. <sighs> Bu da beni <laughs> yoruyor gençler. Ee, bugün gerçekten moralim bozulmuştu. Çünkü dünden beri Garena'ya yaklaşık bin bin beş yüz lira civarı bir ödeme yapmıştım ve elmas gelmiyordu arkadaşlar. Ta dün geceden daha bu sabah az önce hatta sinirlendim. Bir video da çektim, dedim hani yardımcı olabilecek var mı? Sonra geri kaldırdım. Bir baktım elmas geldi. Şikayette bulunmuştum zaten. Herhalde şikayet markaya iletildi. Oradan da bir şey yaptılar. Çünkü artık gerçekten sinir oldum. Dedim ben mahkeme vereceğim yani. Ciddi ciddi verecektim gerçekten. Çünkü emek yemek o kadar kolay değil arkadaşlar. Neyse ki elmasımız geldi çok şükür arkadaşlar. Şu an <laughs> biraz moralim yerine geldi. Ee, canlar şimdi sizinle beraber <clears throat> şeytanı almaya çalışacağız. Şeytanı alacağız hatta, öyle söyleyeyim. Ya öyle ya da böyle bu şeytanı alalım. Sevdiğim için almıyorum bu arada. O hesapta olsun diye, siz de görün diye alıyorum. Ee, elmasları çatır çutur harcamaya başlamadan önce arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olursanız beni mutlu edersiniz. Ee, bu arada elması kazanan arkadaşımız, çekilişi kazanan arkadaşımızla da iletişime geçtim. Ee, şu an ondan bir cevap bekliyorum. Onun hesabına e, müsaade ederse gireyim dedim. Orada hem elmasını yükleyeyim, eğer isterse de bir elmas harcaması yaparım dedim. Kabul ederse öyle yaparız. Olmazsa I D'sine direkt gönderip hayırlı olsun deriz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Eğer siz de abone olup videoyu beğendiyseniz hemen basalım arkadaşlar. Hadi şeytan bize bugün erken gel ya. Erken verirse şeye de basarız yani biraz. Belki Thompson'ı da fullerim arkadaşlar. altı seviye zaten, yedi seviye az kaldı. Bu arada parça vermesi sıkıntı abi. Parça versin istemiyorum cidden. Bana direkt şeytanı versin. İnşallah büyük ödül olarak da tekrar o, o aynı şeyi vermez bize. Şeytan bizi yorma kral. Bak şimdi arkadaşlar nasıl geliyor, bakın iyi izleyin. Bakın. Oo. Evet geliyorum şeytan. Ya kral bizi bu kadar uğraştırmaya gerek yok bence ya. Ver git.
Ver artık. İlla ki iki yüz çevirme mi yapacaksın kral bize yani? İlla ki iki yüzü çevireceksin yani illa ki. Abi çok sinir bozucu ya. Vallahi de billahi şu şarkıyı hiç sevmiyorum ha. Gerçekten nefret ediyorum şu şarkıdan. Abi diğer çarklar ne güzel direkt fullüyoruz. Bunda da iki yüz çevirme şart koymuş. iki yüz çevirmede vereceksin. Allah belanı versin ya. Senin gibi çarkın içine tüküreyim hemen. De ver şunu. E de ver şunu. Ne yapacağım ben kız kostümlerini? Gözünü seveyim Garena ya. Ver bana samurayı, ver de gidelim ya. Zaten kullanacağım falan yok. Kafasını belki kullanırım. Hep yana vuruyor, sağa vuruyor, sola vuruyor ama kendisine varmıyor. Ah, şerefsiz Garena, ah. İnsanı sinir edersin Garena. Son değil lan. Bir çevirimiz daha varmış. La vereceksen ver yeter. Aa, ne uğraştırdın bizi de. iki yüz çevirmene tüküreyim hemen ben. Ulan. Basket zaten verdiğin falan yok. Onu da verme, tekliden verecek. Ne yapayım siz ben? <laughs> Ne yapayım, ne yapayım? Boştur ha yani. Benim bir işime yaramaz bunlar. Hadi burada eskiden kıyafet vardı ne güzel ona basıyorduk da. Ne yapak, hepsini bunu mu alak? Neyse bir iki bin elmas daha mı yüklesek diye düşünüyorum arkadaşlar. Hemen geliyorum ki. Evet canlar, e, elmasımız geldi. Çok geç geldi arkadaşlar. Yarım saat falan oldu. O yüzden videoyu kapattım. Dedim de gelince açarız. Evet arkadaşlar. Çok az kaldı, vermesi gerekiyor. Oyun sesi niye gelmiyor lan bana? Hı.
La de ver yeter. Şerefsiz ya. Da Evo yükselteceğiz oğlum. Oha işte bu ya. İşte bu ya. Oğlum nasıl ses çıktı bende. Oha. <laughs> Evet arkadaşlar aldık. Şöyle bir S S'ini alalım. Şunun kafasını çok merak ediyorum. Benim kombinde nasıl duracak? Nasıl oldu arkadaşlar? Şu an gülmemek için kendimi zor tutuyorum. Güzel güzel. Bir hayırlı olsunuzu alırım arkadaşlar. Buradan Evo'ya geldiğimizde benim Thompson'ım nerede? Thompson'cığım benim. beş bin üç yüz yetmiş parça istiyor. Ebesinin Y H K. Neyse umarım yeter. Nerede lan sandıklar? Sandıklar. Bu değil. Thompson. Şöyle. Oha. Dur. beş yüz beş yüz alacağız arkadaşlar. Evet. kırk dört tane verdi. Kârda mıyız, zararda mıyız anlamadım. Arkadaşım şuradan kırk tane ne kadar ediyor? Evet. Direkt doksan iki geldi. Bakalım kaç tane kaldı. dört bin. Galiba yetmeyecek arkadaşlar. Direkt üç bin yedi yüz tane mi alalım? Ne yapalım ya? Dur lan şurada etkinlik falan yok mu acaba? Şöyle bize kısa yoldan biraz ucuza verecek. Yok. Neyse şeye gidelim. Şöyle bin elmaslık alalım arkadaşlar tekrar. Yok. Evet. yüz iki tane verdi. Hala parça yetersiz. Bin elmaslık daha alalım arkadaşlar.
yüz dokuz tane verdi. Silahları geçelim. Bakalım. Çok kaldı mı? bin dokuz yüz. Yetmeyecek galiba ya. Oğlum burada niye zarar ediyoruz o zaman? yüz dokuz tane daha verdi. Aynen yetmedi. Ulan Garena ne kadar kazakçısın ya. Biz de şey zannediyoruz. Buraya kutu alınca kâra gireriz zannediyoruz. yüz yirmi üç elmas mı eksik? Ha, yüz yirmi üç elmas yetmiyor. İki kutu daha alalım. on bir tane çıktı. Kaç elmas kaldı? iki yüz yetmiş elmas arkadaşlar. Senin içine tükürürüm ben Garena. Erken olursa arkadaşlar hemen şöyle bir şey daha yapacağım. Bir üç yüz elmas daha yükleyeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi Thompson'ımızı fullleyelim. Ve hayırlı olsun. Şöyle de S S alalım. Mükemmel. İfadesini de koşanak. Hemen kuşan. Seni nereye alacağız şimdi? Seni buraya alacağız. Şöyle bir ifadesini çekelim. Wow, mükemmel. Evet arkadaşlar, bu gayet güzel oldu. Ee, videomuz bu kadardı <laughs> arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, cansınız, ciğersiniz arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bütün sevgilerimle sizi selamlıyorum canlar. Görüşmek üzere.